Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bardakta muhallebi yapacağız. Önce tencereye 1 bardak sütümüzü ekliyoruz. Ardından 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker ekleyip iyice karıştırıyoruz. Ocağın altını açmadan karıştırıyoruz. İyice birbirine yedirdikten sonra ocağın altını açıyoruz. Muhallebimiz katı bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz dibini tutmaması için. Koyu kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. İçine vanilya, bir paket vanilya ve tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağı iyice içinde eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, tereyağımız da eridi sayılır. Dinlenmeye bırakıyoruz. Soğuyana kadar bekliyoruz. Soğuduktan sonra içine kremamızı ekliyoruz. Kremayı ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Bir 4-5 dakika karıştırıyoruz. Kremayı iyice yedirdik. Daha sonra kedi dili bisküvilerini ufak ufak parçalara ayırıp sütte ıslatıp bardaklara yerleştiriyoruz. Alt tabanı oluşturacağız kedi dilleriyle. Daha sonra soğutmuş olduğumuz muhallebiyi bardaklara döküyoruz. Yarısına gelecek şekilde. Daha sonra süsü için bisküvileri eziyoruz. Ben kakaolu bisküvi kullandım. Daha sonra üzerini tamamlıyoruz kalan muhallebiyle. Sırada süsleme var. Ben karamio kullandım süs için. Siz farklı meyve ya da farklı bir şeyler de kullanabilirsiniz. Sonra da üzerine fıstık serpiyorum. Görüntüsü güzel olsun diye. Daha sonra soğumaya alıyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.